Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bir challenge yapacağız. Yusuf kanalımın ortağı arkadaşımla birlikte. Evet Yusuf, sen devam et.
Bugün challenge'ımızın ismi Chubby Bunny Challenge olacak. Ağzımıza bu marshmallowları tıkıştıracağız ve birbirimize YouTuber'ları anlatmaya çalışacağız. Başlayalım mı?
Youtuberları anlatmaya.
Hı, YouTuber'lar.
Neyse <laughs> hadi başlayalım o zaman. Bir dakika, kaç tane koyacağız peki ağzımıza?
Ben ağzıma 3 tane sığıyor. <laughs>
<laughs> Benim de hadi. Arkadaşlar bir deneme yaptık. Biraz komik oldu ama 3 tane sığıyor yani ağzımıza en fazla.
Tamam başla, hadi başla.
Hadi başlıyoruz.
Çok konuş.
Arkadaşlar şarkı koyalım.
Hı, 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 hı.
Ben bu son
Hı? Hı, hı.
bir tane daha alacağım.
Hı, hı. Hı, hı. Hı, hı.
Ağzımda eridi eridi. Bir dakika arkadaşlar, ağzımda eridi.
Hı, hı. Hı, hı. Hı, hı.
Ne?
Hı, hı.
<laughs> Ha. Anladım.
Hı.
Evet arkadaşlar. Ben Burak oyunlarının taklidini yaptım.
Oh. Ben dedim Burak Burak <laughs> dedim, yemin ederim dedim.
Hayır. Hayır, bir saniye.
Burak Burak dedim.
Bu dedi ki sen Ahmet Aka dedin.
İlk başta sonra Burak Burak dedim, midem bulandı. <laughs>
Vay, ben yedim, hiç çıkartamam. <laughs>
Ay, nefret ediyorum bundan. Hadi şimdi sıra bende, ben anlatacağım. Ha, bir de dolduracağım ben.
Oğlum dur, ağzım gitti. <laughs> Bana diyor ki
<laughs> Ya Burak Burak diyorum, Burak. Burak. <laughs> Neyse doldur. Ya sokacağım. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Dur.
Alt yazı ekle.
Ne?
Alt yazı.
Ha, bu arada arkadaşlar alt yazı ekleyeceğim. Ve <laughs> ve kötü olanları sileceğim, yani kötü olan bazı kısımları silip onu düzelteceğim.
Anlaşılmıyor çünkü.
Neyse, dolduruyorum ben.
<laughs>
Daha bir paket daha var biterse diye.
Başla. Bu.
Küfür ediyor. Dur. Ne? Küfür ediyor. Murat abi gefe. Ağzım yoruldu, yanaklarım var ya. Üf, ne biçim ağrıdı arkadaşlar. Bir de kusura bakmayın, midenizi bulanırsa çıkardık.
<laughs> Ya böyle bir şey yok. Nasıl mide bulandırıcı, nefret ediyorum bundan ya.
<laughs> Ya ben de az daha kusacaktım ya.
Peçete var mı?
Peçete var mı?
Bu ne ya? <laughs> İğrenç ya. <laughs> Sıra sende hadi.
Şimdi sen 3 tane mi aldın? <laughs> O zaman o tam yetiyor. Daha orada bir paket daha var. <laughs>
Biraz çiğneyim de küçülsün.
Şimdi.
Başla.
<laughs> Dur. Bu film.
Hı hı. Okul ufuk mu? Ben başlayayım mı? Hı. Hello, my name is...
Bir defa.
Hı. Hı. Hı.
<laughs> Aa yalan. Aa, yuttum bir tanesini. Aklıma şu an iki tane var. Yanağım vardı. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Üstüne damladı.
Allah cezanı versin ya. Bunu kim düşündü ya?
Ay.
Şimdi sen anlatıyorsun. Aa, aç ağzını.
Aldım.
Aç.
Anlattım ya az önce.
Ben de anlattım, anladın ya. <laughs>
<laughs> Öyle miydi? PewDiePie'yi anlattın ama sayılıyor mu?
Tabii. Niye sayılmasın?
Ama çok kolaydı o.
O YouTuber değil mi?
Hello, my name is PewDiePie. Çok kolay.
Olsun. Sen de ben de Orkun Işıtmak'ı hemen anladım. Buradan Orkun abiye selam. Tabi izlemez ama olsun.
Tabi izlemez ama olsun. Yine de selam gönderelim.
Hayır. Hadi. Ha.
Gaza geldi ama yanaklarım ağrıyacak.
Neyse bunu sonra yapacağım. Hadi. Yanaklar bak Allah için.
<laughs>
Hadi.
Aa, yanaklarım bu iki oluyor.
Kaçıncı? Ben de bu.
Şimdi dur, kimi anlatsam.
Onu bir düşün.
Aynen, bir düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, buldum. Dostum.
Hı hı. Bak o. Aa bak o.
<laughs> Bu sorunuz çok zor.
Hı hı. O bana. Bana bana.
Dostum.
Söz onu.
Hı?
Söz onu.
Ya bu nedir ya? Gözlerimde yaş geldi ya.
Ey ey.
Bu nedir ya?
Odanın anasını belledik mi?
Evet arkadaşlar, biliyoruz videoyu beğenmediniz.
Bence beğendiler. Malız çünkü.
<laughs> Burada sonlandıralım ya. Ben de artık midem bulandı. <laughs> Daha bu artık bir paket daha var. Onu da başka bir zaman çekeceğiz inşallah. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın diye. Ve bunu da çekelim.
Ben bu videoya dislike atacağım. Bak görürsün.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz challenge'lar gelmesini istiyorsanız. Biz de zaten beğendik böyle bir tarz challenge'lar çekmeyi. Mesela atıyorum cezalı olsun. Böyle Haribolu mesela şey olur. Marshmallow böyle ağzımıza sıkıştırır falan. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha yanaklarım vardı, konuşamıyorum.
Şu çöpü ver.
<laughs> Al.
Çöpü ver. Ay.
Kaçtı gitti. <laughs> Sen kustun oğlum hep. Neyse arkadaşlar, tamam, burada videoyu bitiriyoruz. Like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Eziyet çek.
Oğlum yok oluyor ha.
Ne?
Midesi ne olacak? <laughs> Ay. Ay. Ağzını sürmüş. Pislik.
Bitti ya. Hadi paket aç çabuk.
Midem bulandı ya. Getir getir şunu getir, çıkartacağım, ağzımda bir tane kaldı, yiyemiyorum. Şey getir lan.
Lan çıkar işte. Şimdi çabuk getir hadi.
<laughs> Dur. Ay ay.
Açtım.
Evet.
Sıra sende, sana anlatıyor.
Yanaklarım ağrıdı, bir de yere düştü.
Ay.
Şuraya koy.
Nimet.